Merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız gibi tekili kasıyoruz. Rankımız yani bronz 5'ten başladık. Şöyle şöyle puanlar aldık. Yani şöyle şöyle derken böyle puanlar alıyoruz. Yani bronz olduğum için böyle veriyor tabii. Şöyle şöyle 50, 60, 20, 50. Yani böyle alıyoruz abi. <clears throat> Neyse hadi maçımıza geçelim. Let's go. Maçımıza geçtik arkadaşlar. Biz her zamanki yerimize atlayacağız tabii ki de. <clears throat> Şuraya atlayalım abi bakalım. Biraz kill alalım, sonra da böyle böyle işler yani. Burada toplamda 24. hesabı Fatih'e kasıyorum. Bu sezonda 3. hesabı kasıyorum. Arkadaşlar bu arada ücretli Fatih'e kastırmak isteyenler açıklama kısmındaki bulunan linkten bana Instagram'dan yazabilir yani. Abi ben ücretli kastırmak istiyorum. Fiyatı ne kadar? Rankınızı söylüyorsunuz. Fiyat ben söylüyorum. Sıralamanızı falan söylüyorsunuz. Ben fiyat söylüyorum. Çok fazla gittik galiba ya, evet. <laughs> Biz paraşütümüzü atalım abi. Şurada araba var, şu arabayı alalım. Oha, botlara bak lan. Oha. <laughs> Rankımız Fatih olsaydı da şu botlarla biraz daha çok puan alırdık ya gerçekten. Önce şu botu izleyeyim. Bunun nereye gideceği belli değil çünkü. Bu bir. Şimdi. Devamı nerede? Solda var bir de. Evde de var. Oha, 3 tane bot. Olur olur. Yeriz. Adam geldi diye atladım orada. Benim orada olduğum anlasın. Ya kardeşim ölsene. Nasıl ölmüyor ya? Ölümsüz alan çok iyi vardı bu arada. İnşallah adam oraya gitmemiştir ya. Oraya ben gideceğim çünkü. Şöyle o Uzi verdi. Uzi verdiyse abi oraya gideceğiz biz de. Hadi bakalım. Uzi güzel yani, severiz değil mi? Ama bir tane de kask verseydi süper olurdu da. Neyse artık verme, onu da vermesin yani ama kask gerçekten çok önemli. Bir tane vurdu mu üf öldük. Gidelim abi.
Güzel, çok iyi. Kimse yok. Tüh. Burada saklıyorum çünkü adam benim burada olduğumu hiç kimse fark etmesin. <laughs> Aa. Buraya bot mu girmiş? Bir dakika. Adam olabilir bu arada. Ha, tam buraya girmişler. Ben de diyorum girmemişler diyorum. Ay nasıl korktum ya gerçekten. Şu çit var ya gerçekten. Lan. Ne oluyor lan orada? Oradan bir ses duydum eminim bu arada. Neyse arkadaşlar, FPS 15 yapalım. Ben şimdi kaydı durduruyorum. Alan gelince kaydı açarım. Hadi durdurdum. Arkadaşlar <clears throat> alanımız geldi. Bu arada ben en nefret ettiğim platform TikTok'taki insanların konuşması gerçekten. Hepsi canım kardeşim diyor, biz aileyiz falan diyor ama tabii izleyicilerinin 90'ı buna inanıyor. <clears throat> Ben şimdiye kadar benim takipçilerime ailem falan demedim. Devam zaten. Neden diyeyim ki? Ya olanı söylüyorum ben. Onlar olanı söylemiyor ama. Yapmacılık yapıyorlar yani. Yapmacık bir şey söylüyorlar. Mesela internette araştırıyorlar nasıl ünlü olunur. Bakıyorlar abi nasıl ünlü olunur diye. Takipçilerinize kardeşim deyin, ailem deyin. Öyle yapıyorlar. Oh tamam artık ünlüsünüz beyefendi. Yanıma adam geldi bu arada. Şundan alalım da basarız ya. Keşke diğer eve alsaydım ya. Abi gerçekten çok saçma ya. TikTok en nefret ettiğim platform oldu. Ya ben zaten YouTube'cuyum ya. YouTube yorumları daha güzel. YouTube'daki insanlar daha güzel ya. Böyle kaliteli yorumlar falan oluyor ama TikTok'ta ağlayan ağlayana, üzgün üzgüne, sevgisinden ayrılan ayrılana gerçekten çok nefret ettiğim bir platform. En çok da nefret ettiğim olay şu. Azeri PUBG çeken TikTokçular. En nefret ettiğimden onlar. Bir de ses koyuyorlar ya arkasına. Hatta bir tane adam var, belki tanırsınız. Timek diye. Abi yalvarmadığı insan kalmadı. Yani her videosunda yalvarıyor yani. Ya takip edin diyor ya da bana para gönderin diyor. Tabii bunu inanıyorlar.
Yani nefret ediyorum ya TikTok'taki insanlardan. Ben TikTok'um var ama ben şimdiye kadar ne bir TikTok'ta yorum yaptım ne de yani TikTok'ta saçma sapan bir video çektim yani. Kimseye şey yapmadım yani. Ama şöyle bir şey var. Şimdi herkes değil bunu. Şimdi bunu söyleyeyim. Mesela Enes Batur diyelim. Enes Batur tabii ki yapmazlık değil. O gerçekten doğru söylüyor yani. Ailem diyor, doğru söylüyor. Ama diğer TikTokçuların hepsi yani benim için TikTok'taki insanların birbirine alem demesi %99'u yapmazlık. Hepsi yalan söylüyor. Tabii izleyicileri de buna inanıyor. Canım kardeşim diyenler var. Adam daha önce yemediği halt kalmamış. Şimdi iyilik yapıyor, canım kardeşim diyor. Gerçekten çok saçma. Mesela insan kendisi gibi olmalı yani. Yapmazlık olması çok kötü. Çok kötü ya. Yani bir insan neden yapmazlık olsun ki? Ne sinirlerim bozulmuştu ya durduk yere. Bir de bu olay şu an aklıma gelmedi yani. Bu olay benim bir yıldır aklımda, gerçekten şu an söyledim. Bakın size birisi alem derse asla inanmayın ya gerçekten. Bakın size acındırıyor kendisini. Adam var ya en az... Ya benim burada oğlum ne adam biliyorsun ki? Adam en az aylık para kazanıyor yani. En az 500 dolar kazanıyordur yani. Size alem diyen biri sizin sayenizde. Ya kardeşim sen neden buraya yatıyorsun ki? Şurada duralım mı bomba atamasın? Tamamdır kardeşim. Geç yerine ya, uğraştırma. Bu arada rank oyunundayız arkadaşlar. Yani sayıya baksanıza. Şu kapıyı da kapatayım abi. Ama silahım yokmuş lan benim. Şimdi hatırladım.
Bakın abi. Birisi size alem derse, canım kardeşim derse inanmayın bakın. Eğer video çekmiyorsa, tamam mı? Mesela PUBG Mobile'da lobide karşılaştınız. Adam size kardeşim diyor. Ona inanabilirsiniz tabii, o içinden geleni söylüyor. Ama adam video çekiyorsa TikTok'a falan, adam yapmazlık abi gerçekten. Bunu %90 böyle. Ananı avradım. Ya kardeşim sen salak mısın? Kapıları açıyorsun. Bir git işine ya. Gerçekten manyak bu ya. Şöyle FPS'imizi düşük yapalım da bu arkadaş yüzünden şey almasın. Cihazımız ısınmasın. Şöyle bakayım, kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız. Ama sen çok oldun ha bak. Kardeşim. Al işte ya. Bıktık ya. Gerçekten bıktık ya. Ya kardeşim sen bir rahat durmaz mısın ya? Gerçekten abi ya. Çok sinir ediyorlar ya. Zaten moralim bozuk. Bakın benim belki beni ilk defa izliyor olabilirsin. Eğer sana birisi canım kardeşim derse, YouTube seçiyorsa, TikTok video seçiyorsa kardeşim inanma ona bak. Ben de şu an kardeşim dedim ama bana da inanma bak. İnanmayın bak, öylelerine inanmayın gerçekten. Ben arkadaşlar diyorum bak hepinize, arkadaşlar. Yani kardeşim demiyorum, canım demiyorum. Hatta bir tane YouTuber var. Arıza. Merhaba canım kardeşlerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyor. Kardeşim sana ne bizim iyi olmamızdan? Zaten merak ettiğin yok yani. Gerçekten merak etmiyorlar, bir şey etmiyorlar abi. Adam diyor nasılsınız kardeşim. Benim bir videoma bakın bakalım, ben sizin nasıl olduğunu sormuş muyum? Sormam zaten de. Uy. İkimiz aynı anda şey basıyoruz ha.
Oha. <laughs> Geber kardeşim geber. Of. Bakın bana da inanmayın ha, ben birisine kardeşim dersem inanmayın bakın. Mesela ünlü birisi video çekmiyorsa bile ona inanmayın abi. Gerçekten ya. Nerede o eski şeyler ya? Ama eskiden kimse yapmazlık değildi bak. Yıl 2015 kimse yapmazlık değildi. Herkes içinden geleni söylüyordu. Yıl 2017 her şey değişti ama. Oha lan, nereden sıkıyorsun sen? Bana göster bakayım yerini. Bomba atalım en iyi sana ya. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor da ben burayı keserim zaten ya. Arkadaşlar şanssıza bakar mısınız ya? Tam kapıyı açacaksan elektrik gitti. Neyse, Gümüş Ligi'ndeyiz zaten, vereceği puan belli. 70-80 verir. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.